Geçen sene Mayıs itibariyle biliyorsunuz o 17 günlük kapanmanın sonunda sokağa çıktığımızda bir baktık ki işte kıyı bölgelerinde özellikle bambaşka bir yapıyla karşılaştık. Aslında bunun arka planını biz biraz biliyorduk çünkü geçen senenin, ya bir önceki senenin daha doğrusu Kasım-Aralık ayı itibariyle balıkçılardan küçük küçük şikayetler gelmeye başlamıştı. Özellikle ağ attıklarında ağlarının, çünkü 2007'de ilk çıkmakla beraber o zamandan bu zamana farklı zaman, farklı tarihlerde Marmara Denizi'ne sürekli olarak müsilaj zaman zaman gözüktü. Nitekim hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte o Mayıs, yanlış hatırlamıyorsam Mayıs gibiydi. O şey hepimizi tedirgin eden görüntüler karşımıza çıktı. Doğal olarak o günlerde bir de Covid yaşıyorduk. Zaten insanlarda sağlık bakımından ciddi bir şey vardı, tedirginlik vardı. En önemli gıda maddesi olarak balık ve balık ürünlerini her zaman tavsiye etmişizdir. Haklı olarak da gelen ilk tepki Marmara Denizi'nden çıkan balık bundan sonra tüketilebilecek mi? İnsan sağlığı için bir olumsuz etkisi olacak mı şeklinde bir tedirginlik vardı. Çok şükür ki şeyin çıktığı, yani müsilajın çok yoğun gözüktüğü dönem avcılığa, yani balık avcılığının yasak olduğu dönemde. Tezgahlarda ağırlıklı olarak ya kültür balıkları ya da diğer denizlerden gelen balıklar vardı. TÜBİTAK müsilajı destekleyen özel bir fon açtı. Burada da biz bir proje verdik. İşte müsilajın Marmara Denizi'nden çıkan su ürünlerinin tüketiminde halk sağlığı bakımından olumlu ve olumsuz etkilerinin değerlendirilmesi anlamında. Bu anlamda Marmara Denizi'ni 7 bölgeye bölüp işte dip balıklarından dil, ondan sonra gene dip örneklerinden karides, artı işte çok konuşulan midye, kabuklulardan, ondan sonracıma da hamsi ve istavrit, yine halkımızın çok tükettiği, severek yediği balıklardan 8 ay boyunca biz örnekleme yaptık. Ve ağırlıklı olarak öncelikle patojen aktivitesinin, yani hastalık yapan bakterilerin yüksek oranda olması bekleniyor. Ve biz de hemen hemen bu sonuçları zaten gördük. Özellikle sıcaklığın yüksek olduğu aylarda, gerek o müsilajın olduğu dönem yaptığımız olta balıkçılığından gelen örneklerde, gerek kendi imkanlarımızla bulduğumuz örneklerde olsun. Daha sonra da işte Eylül, Ekim, Kasım, hatta Aralık'a kadar, çünkü su sıcaklığındaki düşüşle beraber patojen yükü düşmeye başladı. Müsilaj öncesinde yaptığımız örneklere göre çok daha kontamineydi. Dip balıkları işte dilde, karideste, özellikle suyu filtre ederek beslendikleri için ve stabil faaliyet gösteren bu kabuklu deniz ürünlerinde bu miktar daha da yüksek çıktı. Geçmiş senelerden farklı olarak özellikle Hamsi ve istavritte müsilajdan dolayı onların da içeride ekosistem içerisinde bir besin zinciri var. Hamside, istavritte, keza diğer örneklediğimiz ürünlerde omega 3 seviyesi geçmiş yıllara göre düştü. Bu ne demek? Balık Marmara Denizi'nden çıkan balıkların besin değerinde de bir kayıp söz konusu oldu. Müsilaj Marmara Denizi'ndeki balıkların besin zinciri içerisindeki kendi döngüsünü bozduğu için verimi azaltmıştır. Bunun dışında tabii bizim çalışma alanımız olmamakla beraber takip ettiğimiz kadarıyla stoklarda belli bir azalma var. Müsilajlı ortamda yaşayan balıktır, midyedir, karidestir. Bu hayvanlar da o ortamda gerek sıcaklık artışı, gerek oksijensizlik, gerek besin komponentlerindeki azalmayla belli bir strese girdiği, sindirim enzimlerinin bozulduğu, büyüme hormonlarının değiştiği ve buna bağlı olarak işte besin alamadığı, bunlara da bağlı olarak veriminin düştüğünü net bir şekilde gözlemledik. Yani ilk aylarda, yani su sıcaklığının yüksek olduğu ve müsilajın yoğun olduğu dönemde özellikle mikrobiyal yük bakımından dip örnekleri pelajik örneklere göre çok daha yoğun kontamineydi. Ama ilerleyen aylarda özellikle su sıcaklığı düşmeye başladıktan sonra su kolonunda muhtemelen müsilaj da dağılmaya başladıktan sonra patojen yükü belirgin şekilde Aralık ayından sonra düşmeye başladı. Şu an normal eski, yani müsilajdan önceki örneklemelerden farklı bir örneklememiz yok. Bizim öncelikle çok değerli bir gıda kaynağını kaybetmememiz lazım. Bu anlamda önce denizlerimizi korumamız lazım. Bununla ilgili ne önlem alınacaksa alınması lazım. Her ne gerekiyorsa müsilaj eylem planında gerçekleştirilmesi gereken öncelikle bunların yapılması lazım. Gıda güvenliğinin temel ilkelerini halkımıza öğretmemiz gerekiyor. Temiz ve hijyenik koşullarda satış yapan bir balıkçınız olsun. Mümkün olduğunca mutfak hijyenine riayet eden ortamlarda, kalite güvenlik sertifikalarına sahip lokantalarda bu ürünleri tüketmeye devam edin. Müsilajlı sudan çıkan balığın tüketilmesi zararlıdır gibi bir şey söz konusu söylemek mümkün değil. Ama bu ne demek? Gıda güvenliği dediğimiz, yani gıdanın güvenli unsurlarda tüketilmesi, avdan çatala gelene kadarki noktada her türlü hijyenin, sanitasyonun gerekli olduğu güvenlik faktörlerinin kurulması gerekiyor.